Evet, bugün de her zamanki gibi bir hesap çekilişimiz var. Ve bugün Brawl Stars oynuyoruz. Başka bir videomuzu yapmayacağım. Hesabı yine videonun sonunda göstereceğim. Çünkü ben şerefsiz bir. Lan Colette. Senin ben... Evet, bugün videoyu çok kesmemeye çok... Evet, gerçekten bu sefer videoyu çok kesmeyeceğim. Böyle Hank'leri ölüp duracağız bugün de. Çünkü canım öyle. Her neyse. Elbet biliyorum ki dikey videoları sevmiyorsunuz. Yatay video seviyorsunuz. Ama size şunu söylemek istiyorum. Bundan bana... Evet, şu anda ciddiyim. Bu videoda hiçbir şey yapmayacağız. Sadece böyle kupa kasıcı. Kenji git. Tamam, alırız ki. Alırız ki. Alırız ki. Alırız ki. Alırız. Aldık Kenji. Evet, çok sevindim. 125 abone olmuşuz. Ama yine söylüyorum. Bundan... Evet, tabii ki de şaka yapıyorum. Bundan çok önemli bir şey benim için. Merhaba. 3, 2, 1 daldım. Hepinize dalacağım lan böyle. Dalmayacağım ya da vazgeçtim. 3 yükünle bize mi dalıyorsun? İyi birincilik. Jenny. Adamın adına bak. Slaxi. Ama bundan bana... Şu Squeak'e gıcık oldum o yüzden. Uçma zamanı göklerde kartal gibiydim. Sonra kaçmaya çalış. Sakın bak şu Squeak'e gıcık ol. Adam gitti, bilerek öldü. İyiydi iyiydi yine. Şu adam olmasaydı daha da iyiydi. Arkadaşlar şu kostümü alayım mı? Sizin kararınızdan bana... Bu videoda dediğim tüm bana laflarını unutun. Çünkü hepsi şaka içindi. Bu arada ciddi söylüyorum, hepsi şakaydı. Yani şimdi ben böyle dedim ki abonelikten çıkmayın sakın. Bo gibi bir takım arkadaşınız. Neyse, bence video uzadı o yüzden.
I dive, people don't survive.
Evet, hepsini izlediniz biliyorum. Hesap çekilişini tekrar göstereceğim. Hesabın elmas sayısı bu kadar. 2382. En son gösterdiğim gibi 41 karakter. Draco var, böyle oynarsın. Mortis falan var. Hadi bu video bu kadar, 3 dakika oldu.